Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kaptan Tsubasa Dream Team'e yaklaşık iki haftalık aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hastaydım bayağıdır. Bir geçmiş olsunuzu alırım. İşte bugün yeni gelen adamları inceleyeceğiz ve oyuna bayağı adam gelmiş. Ama ne kadarıyla tartışılır. Hele hele birkaç tane falan oyuncu vardı. Mesela lafı uzatmadan başlayalım. Oğlum iki hafta lan tam az suyu da bir sus be.
これが注 目選手なんだな。
Sus. Oyuna girmeli iki hafta olmasına rağmen yine de daha doğrusu video çekmeyeli. Özlemişim lan. Valla iki hafta yemin ediyorum çok hızlı geçti. Zaten ara tatilde istediğim şeyleri yapamadım. Kanal için falan. Neyse, Kelly Eagles Analytics'ten başlayalım. Görüyorsunuz adamın soyadından, soyadında yazdığı, yazdığı üzere adam tam bir Beşiktaşlı demek isterdim ama değil. Ama yalnız adamın her şeyi kuşlu abicim. Five Birds. Bak ana skill'i kuşlu abicim. Kartallı kuşlu. Yani görüyorsunuz adamın ne kadar kuş hayranı olduğunu siz de görüyorsunuz. Yani pasifi gayet iyi. Statları yüzde otuz artıyor. Gayet iyi penaltı, penaltı bölgesinde. Ben konuşamadım. Base statları fena değil ama daha iyi olması lazım. Bond'u gayet iyi. Cidden iyi. Full power full, full power dolma hızını birazcık daha arttırıyor. Bu da güzel sayılır. Inspire bu buff. Kısaca buff birazcık. İşte bilmem ne bilmem ne olduğunda Venture falan kazandığında yüzde beş veriyor. Bir de high, high ball istiyor. Bu da büyük daha kafa vuruşu için. Yani güzel. Ama şöyle bir sıkıntısı var adamın. Adamda şut yok abicim adam gibi. Bir de şu eleman var. Robbie Hawkins. Bu da kartallı martallı. Bak burada da stat. Bunun da pasif aşağı yukarı aynı ama aynı zamanda penaltı bölgesinde de değil, aynı zamanda orta sahada da yüzde otuz veriyor. Bu, bu çok güzel. Diğerinin aksine, diğerinin, diğerinin aksine birazcık daha üstün bir oyuncu lan. Konuşamıyorum. Hastayım lan. Ama yine de video çekmeyi özlemişim lan. Bak burada da voley var. Görüyorsunuz. Ve o da low, bu da bu adam da low ball istiyor high ball yerine. Bir de Bond'u da iyi. Bond için gayet alınabilir. Bir de birazcık güç, güç, güce ihtiyacınız falan varsa alınabilir. Şimdi gelelim abicim bunları aratacak olan kartlara. Geliyoruz abicim. Bak.
これが注目選手なん だな。
Bu oyun açılalı yaklaşık altı yıl oldu. altı yıl oldu. Bu adamlar ta ilkokul ve ortaokuldan kalma kartları getiriyorlar lan. Bak bu Kisugi fena değil. Bu Kisugi'ye lafım yok. Ya şutu olmaması dışında.
Pasifi de fena değil. Ne kadar Japon oyuncu varsa zaten statları o kadar güçleniyor. Maksimum otuz tabii ki. Bir de force up var. Low flying ama maalesef. Bir de request istiyor. yüzde altmış şans, şans daha. Ama abicim beterin beteri var. Kim? Taki. Oğlum biz iki bin yirmi iki yılında mıyız lan? Oğlum bak adamın atak rezalet. Adamın defansına hiç girmek bile istemiyorum. Yani resmen adam iki bin yirmi bir kartı gibi, iki bin yirmi iki kartı gibi. Fizik ama güzel. Fizik cidden güzel. Yani fizikten kurtarıyor ancak. Ama dışında her şey rezalet. Bak adama adam gibi şut da getirmemişler. Pasifi cidden iyi. Yaz pasif şartları birazcık saçma. Çünkü adam, oyunda adam gibi Kisugi ve Izawa olmadığı için son gelen Izawa hariç, onun dışında bu hariç tabii ki. Bundan önce gelen Izawa hariç, bundan gelen önce Izawa cidden iyiydi. Ama adam gibi Kisugi olmadığı için, bir de Taki olmadığı için işe yaramıyor. Bir de abicim şu balı şut ne ya valla. Gidin adam gibi şut getirin ya. İşte bilmem ne hızlı şut, bilmem ne bla bla şut. En azından beş yüz momentumluk falan bir şut getirin be, en azından beş yüz momentumluk. Bir de adamda tenis dışında hiçbir şey yok. Yani tamamen ka-, fizik hariç çöp bir kart. Izawa. Bu kart zaten ta millet, millat, millet, lan konuşamadım, milattan önce kalma. Ama rework almış güzel bir şekilde. Yani yalnız şöyle bir sıkıntısı var adamın. Adamda sadece iki tane skill var abicim. Yani daha fazla skill, skill eklemek istiyorsanız gideceksiniz Dream Ball'ları paşa paşa ödeyeceksiniz. Bir de bond'u kötü. Hani yüzde ihtimal arttırıyor sadece. Special Skill Force Up'ı gayet iyi. Hani şut odaklı falan bir takımınız varsa uyar. Bir de abicim bak iki bin yirmi dört yılındayız. Ciddi ciddi adamlar Critical Rate X, X beş getiriyor. Yani çarpı beş getiriyor oğlum. Bunla, bu iki bin on dokuzda çok kullanıldı. Ne iki bin dokuz lan? iki bin on sekizde çok kullanılıyordu lan bu. Yani çok eski bir skill. Yani ondan dolayı pasifleri de kötü. Başka şey var mı? Bunları zaten daha önceden incelemiştik. Ondan dolayı gerek olmadığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Gelecek videoda ve yayınlarda görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Zzzz, avudur.